Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kavuşturan Rabbime şükürler olsun Nur Hanım.
Hoş geldiniz. Şükür kavuşturana diyelim o zaman. İstanbul'dan arıyorsunuz bizi.
Çok, evet, İstanbul'dan arıyorum. Oğlumla dinliyorum. Oğlum dedim çoktandır çok istiyorum bağlanmayı, Selin Hanım'la konuşmayı, Nur Hanım'la konuşmayı.
Heh.
Anne dedi dur bir arayayım dedi.
Çok şekersiniz.
Çocuğum aradı. İlk düştü.
Ha canımın içi.
Onun şansı bak maşallah. Peki e, sorun büyük mü yoksa sadece bizimle konuşmak için mi aradınız?
Ya Yok, sorun çok büyük Selin Hanım. Ee, Nur Hanım heyecanlıyım, kusura bakmayın, çok heyecanlıyım.
Dinliyoruz o zaman. Çok haklısınız. Yani Türkiye televizyonlarının, yani daha doğrusu milyonların izlediği bir e, ekranda çıkıp diyeceksiniz ki ben şunu yaptım, şöyle oldu, derdinizi dinleyeceğiz.
Evet.
Ama sizden şunu rica ediyorum. Heyecanınızı çok iyi anlıyorum.
Evet.
Lütfen e, sakin sakin bize sanki sizin evinizdeymişiz gibi teker teker anlatın ki Selin abla da size yol göstersin, olur mu?
Allah razı, Allah razı olsun.
Sizden de. Dinliyoruz sizi.
Ee, Nur Hanım, benim kangren olmuş bir kolum var. Ne söküp atabiliyorum, ne e, iyileştirebiliyorum. Öyle bir yara ki yani içimde büyüyor, yani yıllardır içimde büyüyor. Benim kız kardeşim eşinden ayrıldı.
Bu arada özür dilerim, oğlunuz yanınızda mı şu anda?
Yok, ben öbür odaya geçtim.
Süper, tamam.
Tamam.
Öbür odaya geçtim ben.
Televizyondan duymuyordur umarım. Ha?
Zaten çocuklarım da benimle beraber yaşadılar. Çocuğum büyük. Allah'a şükürler olsun. Rabbime hamdolsun.
Ama olsun yani
Verenleri büyük yani çocuğum. Biliyor yani yaşadıklarımız hep beraber yaşadığımız için biliyorlar yani sorunları.
biliyor. Peki, buyurun.
Kız kardeşim eşinden ayrıldı.
Evet.
Ayrıldıktan sonra kimse kabul etmedi. Babam dedi eşinden ayrılmış bir insanı ben evime sokmam. Hani belki eşiyle barışır gibisine şey yaptı. Çocuk sokakta kalacak, kız sokakta kalacak diye ben evime aldım. Eşim dedi ki benim iki, bir kızım vardı, iki kızım oldu dedi. Yani öyle bir sıcaklıkla onu karşıladı, evine aldı. Ben de kalmaya başladı. E, sabahleyin işine gidiyor. Akşamleyin e, ilk günler çok iyiydi. Ondan sonra geç gelmeler falan. Bir kızım niye geç geliyorsun? Mesai var, mesai var, neyse. Bir gün geldi dedi abla dedi, beraber dedi bir haftalığına memlekete gitsek olur mu acaba? Biraz nefes almış olurum, çok bunaldım falan. Hani ben dedim eşinden ayrılıyor ya. Hani sıkılmıştır. Dedim ki vallahi benim dedim çocuklar işe gidiyor kızım, enişten izin vermez. Dedi ki onu bana bırak, ben izin alırım onunla.
Anlayamadım ben. Kızı.
Akşam enişte geldi, eşim geldi.
Pa- pardon bir saniye, bir dakika, bir saniye.
Dedik
Demiş ki memlekete gideceklermiş. Bana demiş şey yap, e, eşimden ben izin alırım demiş. Anladınız mı buraya kadar?
Ha.
Buraya kadar anladınız değil mi?
Evet, evet.
Sen o işe bana bırak demiş, ben eniştemden izin alırım.
Ha, kızınla sen git demiş ona, öyle mi?
Bak dur tam dinleyelim, sana
o da akşamleyin
Ha,
söyleyeceğim.
geldi.
anlayamadım gitti.
Dinliyoruz.
Akşam geldi.
Evet peki.
Dedi ki enişte dedi bir hafta mı ablamla dedi bir memlekete gidelim ya. Biraz benim için de değişik olur. Ablam için de değişiklik olur. Dedi ki o da gidin dedi hani iyi olur sizin için o zaman gidin dedi. Bizi yolladı. Neyse biz bir haftamızı geçirdik orada. Abi, e, ertesi günü döneceğiz. Çekti beni bir tarafa. Abla ben gelmiyorum dedi. Dedim ki niye gelmiyorsun abla dedi. Gelmiyorum ya ben burada bir yaşam kuracağım kendime gelmiyorum dedi. Ben ilk önce şey yapamadım yani neden gelmediğini falan anlayamadım. Dedim ki hani bir evde bir sıkıntım var. Hani çocuklarla biraz anlaşamıyordum. Benim kızım hani meğersem oğlum onun tavırlarından hani ben mi görmüyordum, çocuklarım mı hissetti bunu bilmiyorum. Sevmiyorlardı birbirlerini. Ben gelmiyorum dedi. Ben de, tamam dedim o anda. Sonra telefon geldi İstanbul'dan eşimden. Geliyor musunuz? Dedim geliyorum da dedim, kız kardeşim gelmek istemiyor. Nasıl gelmek istemiyor ya dedi. Dedim ki gelmek istemiyor. Onu almadan gelirsen dedi sen de gelmiyorsun dedi eve dedi.
Vay vay vay.
Allah Allah.
Öyle deyince ben bir bir şoka girdim. Neyse akrabalar falan araya girdi. Sonra kız kardeşim çekti beni bir kenara. Dedi ki abla durum böyle böyle ben gelmek istemiyorum. Ee, en, eniştem bana bunu bunu yapıyor. Ama o anda e, ben zannettim ki zoraki bir şey var. Hani enişte bunu rahatsız ediyor. Çocuk da kaçmak istiyor bundan diye anladım. Ama sonradan bir duyuyorum İstanbul'a geldim. Ortalık karıştı tabii ki ben söyledim sen böyle bir terbiyesizlik yapmışsın. E, yuvam dağıldı. Ayrıldık eşimden sonra bir duydum ki meğersem beraber her yerde eşimin arkadaşlarına oturmalara gitmeler. E, baldızım diye tanıtamadığı için de benim dostum, sevgilim diye tanıtmış herkese de. Ama bana da kardeşim diyor ki e, zorla işte seni öldürürüm, onu öldürürüm, bunu öldürürüm diye ben mecbur kaldım onunla beraber olmaya. Neyse e, babam rahmetli olmadan önce bizi barıştırdı. Bir on sene geçti aradan. Babam rahmetli bizi barıştırdı. Kızım dedi böyle olmaz falan işte ben de öleceğim işte şudur ikinizi bir arada görmek istiyorum. Hocam ben bununla barıştım. Bir araya geldik. Neyse konuşuyoruz bir şey duyduğum zaman hakkında bir şey duyduğum zaman üzülüyorum falan filan. Tabii o anda eşim ayrıldı. Onunla da görüşmüyor artık. Benim de yuvam dağıldı. Görüşüyorum, üzülüyorum. Merhametten bilmiyorum hocam. Görüşüyorum, üzülüyorum. Ama onunla görüştükten sonra da psikolojim bozuluyor. Yani geçmişimle yaşıyorum diyorum ya, bu kangren olmuş kolu kesip atamıyorum hocam.
Kız kardeşinle mi konuş?
Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Onunla ne yapıyorsun kız kardeşinle?
Kız kardeşiyle
Şimdi
Ha kız kardeşinle.
zaten konuşuyor.
yakınımda, yakınımdan, yakınımda oturuyor hocam. İster istemez geliyor gidiyor. İşte abla ne
Baba, babası,
Tamam ha
yapıyorsun, abla ne ediyorsun?
rahmetli babası barıştırmış.
baba ben zannettim kocasıyla onları barıştırdı.
Hayır.
O dedikçe peki şu anda kocandan ayrı mısın?
Ben ayrıyım hocam. Kocamdan ayrıyım ben.
Te, tamam zaten ben onunla beraber olmanı istemem. Seni en içerideki e, koruması gereken, kardeş gibi görmesi gereken kişiyle böyle bir şey yapan adamın karakteri sana uygun değil. Öyle bir hem de o...
Ya adamdan ayrılmış zaten Selin abla.
Tamam anladım, ben de evet diyorum.
Şimdi meselesi kız kardeşi. Kız kardeşimi ne yapayım diyor. Yani babam bizi barıştırdı ama diyor. Atsam atamıyorum, satsam satamıyorum.
Hayır.
Bu kol diyor kangren oldu, ne yapacağım?
Şekerim, hiçbir evvela kocasını ayarladık. Yani o kocadan ayrılsa bile iyi ki ayrılmış.
Hı.
Şimdi kız kardeşine gelince senin yerinde olsam onunla mecbur olmadıkça bir araya gelmem. Çünkü
Hocam bir de arsız böyle arsız böyle arsız arsız konuşmaları böyle sanki hiçbir şey yaşamamışız. Ben sürekli ağlıyorum.
tamam da git görüşme. Aynı anda annenin babanın evindeysen, mecbursan eğer, tamam hani gittiğinizde bayramlar seyranlar, onun haricinde senin kız kardeşin diye birisi yok. O çoktan öldü senin nazarında. Öyle olması gerekir. Çocuklarınla beraber mi yaşıyorsun, annenle babanla mı yaşıyorsun?
Allah göstermesin.
Çocuklarımla yaşıyorum hocam. Anne yok, baba yok, hiç kimse yok. Geldi yakınımdan işte, yakınımda ev tuttu.
E sana kim bakıyor? Sana kim bakıyor?
Geliyor gidiyor. Gelme diyemiyorsun, gitme diyemiyorsun, konuşma diyemiyorsun. Geldiği zaman kapıyı açıyorsun. Arsız hocam, arsız. Kapıyı kapatıyorum.
Hayır.
Bahçeden giriyor.
Peki.
Bahçeye bir şey yapıyorum, kapıdan giriyor.
Direkt olarak söyle, benim senin gibi bir kız kardeşim yok, üzgünüm.
Şimdi.
Babam bizi üzülmesin diye o zaman kabul ettim. Ama sen beni kalbimden yaraladın. Şu çocukları şöyle olması büyüyecekleri sırada sen buna mani oldun. Biz sana yardımcı olmak için yaptık. Bu yapılabilecek işlerin arasındaki en kötü şey. Seni sırtından vurmuş. Hiç kimse kimseyi zorla bir yere götüremez eğer kız kardeşin istemeseydi. Aynı zamanda sen akıllı bir kadınsın. Görmüyor musun? Hem kocan yok hem kız kardeşin yok. Yok çalışmaya kalmış. Peki kocan nerede kalmış? O da işte miymiş?
Hocam işte.
Ne tesadüf.
Onu da işte zannediyordum hocam.
Ama anladım da canım.
Evet, o zamanlar hiç aklımın ucundan geçmezdi hocam.
Ama o aklı insan aklın ucundan geçmez ki Selin abla.
Ama tamam geçmez ama gayri ihtiyari şöyle durursun. Ne tesadüf ya. Aynı zamanda ikisi birden yok oluyorlar. Her akşam değil bazı zamanlar ama yok. Burada senin kız kardeşinin çok büyük bir, artık sen koy kelimeyi. Onun için ben arzu etmiyorum. Anlamıyorsa direkt olarak söyleyeceksin. Ben seni görmek istemiyorum. İster haklı ol, ister haksız ol, seni Allah'a havale ettim. Bak kocamı boşadım, seni de boşadım çoktan. Annem babamın hatırı için devam ettim ama artık istemiyorum. Kangren falan değil canım senin kolun. Aslanlar gibi işliyor.
Hocam şimdi öyle öyle bir şey ki hocam, özür dilerim, öyle bir şey ki. Hani bir şeyini duyduğum zaman da üzülüyorum. Hasta diyorlar, ameliyat olacak. Onu da duyduğum zaman üzülüyorum.
Canım ben ne dedim?
Ama gelip de karşısına konuştuğum zaman ondan ayrıldığım an kendimden nefret ediyorum ya. Tam dilek.
Tamam çocuğum tamam ama benim senden ricam iyi günde kötü günde Bayramlarda, atıyorum böyle zamanlarda gör. Mecbur olmadıkça görme. Senin evine geldiği zaman da çok isterim e, seninle oturmaya ama şu anda gidiyorum de. Ya da açık açık söyle. Benim nazarımda sen artık yoksun de. Yani bitti gitti.
Atamıyorum içimden. Hani atamıyorum bunu.
Han,
Görüşmeyelim daha iyi. Sen onu, onu gördükçe bütün her şey yeniden böyle
Peki
bence görüşme çocuk.
tazeliyor sanki. Yaşadığım her şey tazeleniyor.
şimdi biz sizin acınızı çok iyi anlayabiliyoruz. Gerçekten çok zor bir durum. Kardeş insanın canının yarısı. Canının yarısı sana öyle bir iha- ihanet ediyor ki, ama siz şöyle bir probleminiz var anladığım kadarıyla. Diyorsunuz ki Selin ablaya, ben ondan ayrı kaldığımda da üzülüyorum. Aklım onda kalıyor bir şeyin duyduğumda. Yüz yüze geldiğimde de kendimden iğreniyorum. Ama buraya bir kesin çözüm getirmeniz gerekiyor.
Aynen.
Selin abla da diyor ki size, yani burada bir sınır getiriyorsunuz, görüşmüyorsunuz.
Kes, kes tamamen. Artık görüş.
Önce kendinizi ve evlatlarınızı düşünmeniz gerekiyor.
Evet, sana atılmış çok büyük bir kazıktır bu. Yani insanın kardeşi sırtından sen de mi Brutus diye böyle bir şey var tarihte biliyorsun. Öz çocuğu tarafından ve diğer bir takım insanlar tarafından Roma'da adamı hepsi birden bıçaklamışlar. Adam en son bıçak vuran oğlu, onu da görünce sen de mi Brutus diyor. İşte senin kız kardeşin bu. Lütfen bırak.
Evet.
Efendim çok geçmiş olsun.
Derhal bırak.
Siz güçlü olacaksınız. Neticede çocuklarınız var. Onlar için dimdik ayakta kalmak zorundasınız. Yani kardeş de herhalde bir yere kadar.
Evet, aynı kanaatteyim.
Valla ben yani şöyle düşünüyorum.
Yok canım, kardeşi öldü. Bence öldü, o gün öldü.
Hiç biz, hiçbir zaman kimse büyük konuşmasın. Her an her şey başımıza gelebilir ama Allah bizi yakınlarımızla imtihan etmesin.
Her şey gelebilir, Allah korusun. Senin kız kardeşin var tabii, sana çok dokundu bu.
İki tane kız kardeşim var.
Ha iki mi?
İki tane.
Oo, benim yok, erkek kardeşim var.
İki tane ablam.
Ama yani
Yani hayır, kız kardeşin olsa da olmasa da insan empati yapıyor. Değil mi? Şu anda hepiniz düşünmediniz mi Allah aşkına?
gayri ihtiyar.
Herkes kendini sorguluyor.
Ama ailesini mahvetti yani. Böyle insanlar çok var maalesef. Evine alıyorsun, yardım ediyorsun.
Allah'ım korusun. Yani diyorsunuz ki kesinlikle arayı bitireceksin, keseceksin görüşmeyi mutlu olmak için.
Bitirecek. Evet, kesecek, görüşmeyeceksin.
Diğer telefonumuzu alalım mı?
Tabii.
Alo. Alo.
Kapandı mı?
Peki biraz sonra bağlayalım. Ee, Instagram'dan bir kez daha söylüyorum, ne olur özel mesajlarınızı yazmayın. Şimdi bu hani güven meselesi var ya, ağacın kurdu, hep bunu da söylüyorum, içinde oluyor. Hiçbir zaman biz böyle e, düşmanlıkları çok uzakta aramayalım. Bak görüyorsunuz, komşumla aldatıyorum diyor. İşte hanımefendi, hanımefendi diyor ki e, kız kardeşim, insanın hiç aklına gelir mi ya? Sen kız kardeşine yardım için alıyorsun.
Hem gelmez hem de iyi insanların da günahı ne yani. Şimdi bunu okuyan veya dinleyen vay benimki de yaparsa diyecek.
Heh, bravo şimdi, aynen.
Yazık değil mi? Başka zamanlar ne kadar özverili insan var.
Şimdi bu durumda olan varsa herkes kendi kız kardeşini çek edecek acaba mı diye.
Yok yani insan var, insan var. Çok üzgünüm. Hiç, yalnız şunu çok iyi bilin.
Derler ya hani çiğ süt emmiş diye.
Evet, taraflardan biri kat'i kesin şey olamaz. Yalnızca o suçlu olamaz. Ne yapacak? Burasına şey mi? Hemen çıkarım giderim ben olsa ama o da ne demiş? Ben gelmeyeyim.
Vay o gelmiyorsa sen de gelme demiş.
Ama hayır, suçlu olamaz da bir dakika şimdi. Hanımefendi şeye gidiyor yani, demiş ki işte abla gel köyümüze gidelim demiş.
Evet işte onu söylüyorum.
Ablası da şey demiş, demiş ki ben gelemem, çocuklarım var. Eşim izin vermez demiş, sen merak etme eniştemden ben izin alırım.
Biliyorum biliyorum bunları tamam.
Demek ki orada bir şey var.
Sonra da ben gelmeyeceğim abla dediği zaman da enişte, yani boşadığı adam ne demiş? Sen o gelmiyorsa sen de gelme demiş.
Sen de gelme.
Anlatabiliyor muyum? Yani kadın bir yerde bir dereceye kadar, işte sen de zaten yüzüne bakıyorsun o, o bir derecelik iyi hissiyatından dolayı. Ama sen sen ol, mazide size hoş gelmeyen, sizi sinirlendiren, kızdıran, zamanında kazık atmış olan kişilerle görüşmeyin.
Allah'ım korusun. Evet.
Dünya ne dedik? Anlık yaşıyoruz. Mümkünse güler yüzlü, iyi niyetli, yardımsever insanlarla arkadaşlık edin. Hatta benim yaptığım gibi bir sürü arkadaşım var. Her birinin belli bir tarafıyla arkadaşım. Öteki taraflar belki bana göstermediği için kötü olabilir ama bana gösterdiği kısmıyla arkadaşım. Size de tavsiye ederim.